Şimdi orada bir başka dikkat çekici yön de hep geleceğe yönelik planlarda Rusya ve Amerika'nın adının anılması. Farkındaysanız bu genel olarak bütün tartışma programlarında genel olarak konuşuluyor. Önümüzdeki 20 yıl içinde süper güç olan Amerika bu konuda ne yapar veya işte bu ülkelerin üzerindeki nüfus nasıl olur? Şöyle bir zafiyet var genel olarak. Amerika'nın, Rusya'nın gücüne inananlar Allah'ın gücüne bir türlü inanamıyorlar, kanaatlerini getiremiyorlar. İslam Birliği bunun çözümü diyoruz, ayet gösteriyoruz. Allah böyle bir sınamayla sınıyor, birlik isteyelim diye diyoruz. Anlatıyoruz, bunun delillerini getiriyoruz fakat yine de ikna olmuyorlar. Yani bu gerçekten dönemin, bu içinde bulunduğumuz bu dönemin mucizesidir. Tabii Allah da Deccal dönemini boşuna yaratmıyor. Yani boşuna zaten yaratmaz Allah. Özel bir sebep üzerine yaratıyor. Deccal dönemi öyle bir şiddet oluyor ki insanlar, buna inanamayan bile insanlar zamanla Allah'ın gücüne inanıyorlar gerçekten. Kurtuluşun yalnızca dua ile olduğuna, yalnızca birlikle olduğuna inanıyorlar. Allah öyle bir hale getiriyor. İşte biz Deccal'in daha fazla sarıp sarmalamasından önce İslam Birliği'ni isteyen öncüler olmamız gerekiyor. Bu konuda ben biliyorsunuz birkaç gündür Türkiye'nin öncülüğünden bahsediyorum. Şu anda sesi tek duyulan topluluk Türkiye. Dünya çapında bakın Mısır'daki kardeşlerimiz bile seslerini duyuramıyorlar. Sadece bu konuda öncü olan Türkiye. Demek ki bizim Türk insanları, bizim Türkiye hükümeti, Türk hükümeti, Türk yazarlarımız, Türk politikacılarımız hepsinin hep birazdan İslam Birliği'nden bahsetmesi gerekiyor. Çünkü dünya izliyor. Yani Mısır'ı nasıl izliyorlarsa Türkiye'yi de aynı şekilde izliyorlar. Biz sesimizi duyurursak bu konuda gerçekten çok ciddi bir farkındalık, böyle dünyada bir hareket meydana gelir. O mutlaka olur. Gerçekten olur inşallah. Dün ben sosyal paylaşım sitelerinde bir tane resim gördüm. Resim doğru mudur değil midir bilmiyorum. Çünkü dezenformasyon çok yaygın son günlerde. Fakat olmaması için de hiçbir sebep yok. Resmi bir göstermek istiyorum size. Burası Mısır. Plajdaki insanlar var. Arkada fakat çatışma var. Farkındaysanız dumanlar yükseliyor. Oralar yanıyorlar. Fakat umrunda olmayan insan güruhu var. Muhtemelen silah sesleri oraya kadar geliyordur. Çatışmalar oradan duyuluyordur. Yanık kokuları oraya geliyordur ama umurlarında değil.
Zaten dünyanın herhangi bir yerinde de böyle olabilecek bir durumla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Böyle olabiliyor. Evet. Şimdi neden buna inanıyorum? Çünkü benim Mısır'dan tanıdığım insanlar var sosyal medya aracılığıyla. Darbe yanlısı olanlar da var ve aynı umursuzluktalar. Hatta katliamın gayet iyi olduğuna dair de fikirleri var yani. Çok çok ilginç bir düşünce. Şimdi ben bunu dün arkadaşlarımızla da konuştuk. Böyle bir vicdana, böyle bir anlayış biçimine bir insan nasıl sahip olur?
Yani bu zor bir şey, bu gerçekten çok zor bir şey. Ben veya arkadaşlarım böyle bir vicdanı Allah vermesin sahip olamayız. Yani bunu yapamayız. Ama yapabiliyorlar. Bu raddeye nasıl gelmişler? Bu çok önemli. Mesela sniperlardan bahsettik kaç gündür. O da bir ailenin evladı, o da Müslümandır. Fakat o hale nasıl gelmiş? Yani insanlara nişan alarak oradaki bebekleri, çocukları, insanları, masum insanları öldürebilecek bir zihniyete nasıl sahip olmuş? İşte öldürmenin psikolojisi budur. Yani öldürdükçe bu zaten normalleşir. Öldürdükçe bu bu hale gelir ve Mısır bu hale geliyor şu anda. Yani öldürmeler devam ettikçe, bakın Suriye nasıl bu hale geldi? Nasıl kolay orada ölümler? Mısır'da bu hale geliyor. Öldürmenin psikolojisidir bu. Öldürdükçe kolaylaşıyor. Öldürdükçe tıpkı o geçenlerde gösterdiğim Amerikan askerlerinin Irak'ta vurduğu siviller gibi bir bilgisayar oyunu gibi kolaylaşıyor. İşte nişan alıp sanki bir hani vardır ya böyle oyunlar, onları yapıyormuş gibi insanlar vurulabiliyor. Kolaylaşıyor her şey.
Onu da mesela başka bir yerden yaptığında, insansız hava aracıyla olduğunda sanki orada aynı yerde bulunmadığında oradaki insan değilmiş gibi bir his oluşuyor Allah'la.
O his oluşuyor ve genel olarak insan hakları derneklerinin en çok eleştirdiği konu bu. Yani insanlık kavramının yok olması bilgisayar başında bunu yaparken. İşte burada insan insanla karşı karşıya, fakat ona rağmen insanlık kavramı düşüncesi yok olmuş. Şimdi bu insana sizin gidip bazı şeyleri şu aşamada anlatmanız belki mümkün değil. Vicdan o kadar körelmiş ki veya bir orduya sen çekil oradan, çekil aradan deyip ikna etmek şu an için mümkün gözükmüyor ya da işte baltacılara. Demek ki iş bize düşüyor. Demek ki Müslümanlar bir şey yapacak. Demek ki biz değişeceğiz. Demek ki çözümü biz kendimizde arayacağız. Karşı tarafa bunu yap, bunu yapma demek, kınamak, onlara işte çok kötüsün, çok kötü işler yaptın demek onların açısından bir şey ifade etmiyor. Demek ki biz yapacağız. Bize Allah zaten çözümü göstermiş. Biz birlik istediğimizde Allah dünyayı değiştiriyor. Allah sistemi değiştiriyor. Şu an nasıl Deccal etkili? İşte o zaman Mehdiyeti etkili kılıyor Allah. Onda bir sır var. Amerika'nın gücüne inananlar bu sırra inanacaklar. Amerika'nın gücüne gerçekten böyle bütün 20 yılını yatırmış olanlar Allah'ın güç sahibi olduğunu ve saniyeler içinde Allah'ın bütün görüntüleri değiştirecek olduğuna inanacaklar. Yani bu gerçekten Hamiyet İslami'nin feveran etmesi gereken bir dönem. Bu arada bu konuda umursuz olan Türkler de gerçekten inanılır gibi değil. Normalde biz vicdanlı bir milletiz. Bu konuda gerçekten o hale düşmemeleri gerekiyor. Fakat işte bunu da yapacak olan biziz. İnsanların vicdanını harekete geçirecek olan bizim çabalarımız olmalı inşallah.